Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Free Fire'da ifade makrosunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hızlıca geçelim. Arama yerine Auto Clicker yazıyoruz. Karşınıza böyle bir uygulama çıkacak. Yükleyin.
Everybody knows that I'm breaking down.
Uygulamamıza giriş yaptık arkadaşlar.
Everybody knows I ain't faking now.
Burada tek hedef modu, çoklu hedef modu ve diğerleri var.
Everybody knows my heart's vacant now.
Siz çoklu hedef modunu etkinleştire basıyorsunuz.
Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
Görmüş olduğunuz gibi bir tane ok işareti var burada.
On my own, in the zone, that's the only way I know.
Buna basarak bunu küçültebilirsiniz. Çok fazla yerde kaplamaz.
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in.
Şimdi hızlıca oyuna geçip göstereyim size.
Gotta pop a couple more aspirin.
Hızlıca nasıl yapabileceğinizi de göstereyim.
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.
Artı işaretine iki defa tıklıyoruz. Bir ve ikinci butonlar çıkıyor böyle.
I don't really understand myself. I don't really understand, need help.
Buradan bir ayrılalım.
I don't wanna be left on the shelf.
Birinci butonu ifade butonumuzun üstüne koyuyoruz.
Couldn't even hear me if I yelled. So cold outside.
Sonra buradan saniyemizi ayarlayalım. Bunu elli salise yapalım. Hızını. Bunu da elli yapalım. Tamam. Bir dakika. İkinciyi de yapmak istediğiniz ifadenin üzerine koyuyorsunuz böyle. Şimdi buradan başlatıyoruz. Tıpkı bir bilgisayar oyuncusu gibi ifade çekebilirsiniz böyle hızlıca. Bunu buradan gizleyerek tekrar yapabilirsiniz.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to